Merhabalar, Atölyeme hoş geldiniz. Bugün hangi akülü matkabı almalıyım? Akülü almalı mıyım? Alırsam hangi markaları tercih etmeliyim? Ve aküleri kullanırken, saklarken nelere dikkat etmeliyim konularına değineceğiz. Vakit kaybetmeden video konumuza geçelim. Şarjlı makine mi, elektrikli makine mi sorusunu ele alacak olursak günümüz şartlarından kaynaklı olarak maliyetli işe başlamamız gerektiği konusunda hepimiz hemfikirizdir sanırım. Aynı markaya ait ve ortalama aynı kuvvetteki elektrikli ve şarjlı makineyi karşılaştırdığımız zaman bir birime aldığımız elektrikli makinenin şarjdaki karşılığı üç birime denk geliyor. Yani bu da aralarında yaklaşık yüzde üç yüzlük bir fiyat farkı olduğunu gösteriyor. Kullanım ömürlerine değinecek olursak elektrikli bir makinede elektriğin olduğu her yerde fişe taktığımızda çalışan bir makinemiz oluyor. Ve uzun yıllar bir aksilik olmazsa size hizmet vermeye devam ediyor. Şarjlı makinelere geldiğimiz zaman ise artık elektriğe ve kabloya bağımlılığımız kalmıyor ve daha özgür bir kullanıma kavuşuyoruz. Ancak gülün de bir dikeni var. Şarjlı makinelerin akülerinin neredeyse tamamında kullanılan on sekiz altı yüz elli lityum iyon yani liyon pillerin bir ömrü var. Hazır yeri gelmişken internetten ya da mağazadan şarjlı makine alırken makinenin sadece aküsüne bakarak sahte olup olmadığını nasıl anlayacağınızla ilgili hazırladığım video için ekranın sağ üst köşesindeki linke bakabilirsiniz. Konuya dönecek olursak bahsi geçen pilleri üreten elektrikli el aleti üreticileri neredeyse yok. Markalar da bu pilleri işi sadece pil üretmek olan yerlerden temin ediyorlar ve akülerine koyuyorlar. Bu piller için üreticiler üç yüz ile beş yüz arasında döngüye sahiptir diyor. Yani makineyi üç yüz ya da beş yüz kere şarj edip kullanıp aküyü bitirip tekrar şarj ettiğinizde akünün şarj kapasitesinin yüzde yirmisini tüketmiş oluyorsunuz. Ve geriye yüzde seksenlik bir kapasite kalıyor. Yani artık aküyü şarja taktığınızda piller eskidiği için maksimum yüzde seksen kadar doldurabileceksiniz. Ve asıl olay da buradan sonra başlıyor. Gördüğünüz bu grafikte iyi kalite iki bin sekiz yüz miliamperlik bir pilin oda sıcaklığında beş yüz kere şarj deşarj edildikten sonra kapasitesinin yüzde yirmi azaldığını ve iki bin üç yüz miliamper civarına düştüğünü, sonra grafiğin sonlandığını görüyorsunuz. Bunun sebebi üreticilerin bu aşamaya kadar istikrarlı bir kayıp eğrisi çizen pilin bu aşamadan sonra nasıl bir eğri çizeceğini öngörememeleri. Yani pil üreticileri yüzde yirmilik performans kaybı yaşayan pilin artık ömrünü tükettiğini söylüyorlar. Bu aşamadan sonra pil beş yüz birinci şarjdan sonra ya da beş yüz ellinci şarjdan sonra bozulabilir ve bunu öngöremiyorlar. Bu pillerin oluşturduğu akünün sağlıklı çalışabilmesi için on sekiz voltluk akünün içerisinde minimum beş pil olduğunu ve bu beş pilin de sağlıklı çalışması gerektiğini hatırlatırsam beş yüz döngüden sonra akünün bozulma olasılığının ne kadar yüksek olduğunu da anlatmış olurum sanırım.
Gelelim diğer konuya. Ev kullanıcılarının bu makineyi tercih etme sebebi mobilya montajı ya da duvar delmek gerektiği zaman alıp kabloyla uğraşmadan çabucak işlerini halletmek istediklerinden kaynaklanıyor. Piyasadaki en küçük akülerden biri olan iki amperlik bir akünün dolma süresinin otuz ile kırk beş dakika olduğu ve bu süreyi beklememek için aynı zamanda lityum iyon pillerin eski jenerasyon pillere göre beklerken şarjları neredeyse hiç kaybetmemelerinden kaynaklı şarjı dolu olarak rafa kaldırıyorlar. Konunun bu kısmından sonra kaynak olarak çok sık baktım ve size de tavsiye edebileceğim video açıklama kısmında linkini de ekleyeceğim. Battery University'sinin yaptığı araştırmada rutubetsiz yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta yüzde yüz şarjda rafa kaldıran bir akünün bir sene sonunda öngörülen ömrünün tamamladığını görüyoruz. Saklama sıcaklığı artması durumunda akü çok daha hızlı ve geri dönülemez şekilde kapasitesini kaybediyor. Tablodaki sıfır santigrat derece kaybın en az olduğu sıcaklık olarak görünse de uygulaması çok zor. Bu yüzden en ideal saklama koşulunun yirmi beş santigrat derecede yüzde kırk şarjlı olduğunu görüyoruz. Aküyü bu şekilde saklasak bile sene sonunda kapasitesinin yüzde dördünü kaybediyor. Şarj seviyesinin yüzde kırkta olduğunu anlamak için de kullandığınız makinenin şarj seviye göstergesinin olması gerektiğini lütfen göz ardı etmeyin. Akü ömrü de çok sık sorulardan bir tanesi. Bu tablodan yola çıkarak uygun koşullarda sakladığımız akünün her sene kapasitesinin yüzde dördünü kaybettiğini düşündüğümüzde beşinci senenin sonunda aküyü hiç kullanmasak bile ömrünü tamamlamış oluyor. Şarjlı ve elektrikli makinelerin yaptığınız işin hassasiyetiyle alakalı olarak çok önemli diyebileceğiniz bir farkları da var. Ve bu fark ya bilinmez ya da genelde göz ardı edilir. Şarjlı makineler yapılarından dolayı çalışırken parmağınızı tetikten çektiğiniz an durur. Ancak elektrikli makineler aynı şekilde çalışırken parmağınızı tetikten çektiğinizde hemen durmazlar. Marka ve modele bağlı olarak yarım, tam ve bazen de tam turdan daha fazla dönmeye devam ederler ve sonra dururlar. Bu pek önemli bir durum değil gibi görünse de sunta bir mobilya montajında mobilyayı ya da metal bir yüzeye akıllı vida atarken vida yuvasını mahvedecek kadar moment barındırır. Şarjlı makine için işbaşı maliyeti hesaplayacak olursak Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde garantili servisli darbe özelliği olan bir makinenin en uygun satış fiyatı bin beş yüz T L civarında. Makine maliyetini ortalama ömrünü üç yıl kabul edip yıla böldüğümüzde bu miktarı da ev kullanıcısı olarak ayda yılda bir kullanacağım diye aldığımız makineyi gerçekten ayda bir kullandığımızı düşünüp aya böldüğümüzde işbaşı maliyetimiz yaklaşık kırk iki T L oluyor. Aynı hesabı elektrikli makine için yaptığımızda ise işbaşı maliyeti on dört lira buluyoruz. Makinenin aküsü Günümüz tarihinde bittiği zaman da on sekiz ve yirmi voltluk aküler içerisinde beş adet on sekiz altı yüz elli lityum iyon pil olduğunu ve on beş C değeri veren düzgün bir pilin adet fiyatının yüz kırk beş T L ve bu pilden beş adete ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz zaman da akünün yenileme maliyeti günümüz koşullarında yedi yüz yirmi beş T L gibi bir bütçeye mal oluyor. Şarjlı bir makine alırken de aldığınız makinenin şarjlı grubunun geniş olmasına dikkat edin. Çünkü ilerleyen zamanlarda başka şarjlı makineye ihtiyacı olduğu zaman sadece bu makinenin gövdesini alarak daha önce aldığınız makinenin aküsünü ortak kullanıp çok daha uygun ve ekonomik setler kurabilirsiniz. Bu bilgilerden sonra hangi makine sorusuna pratikliği, rahat kullanımı ve her şeyden önemlisi kişisel bir tercih olduğu için akülü makine cevabını veriyorsunuz. Karşımıza kullanabileceğimiz üç makine çıkıyor. Bunlardan birincisi vidalama, ikincisi darbeli matkap, üçüncüsü ise darbeli vidalama. Ülkemizde satılan bazı makinelerin kullanım kılavuzları ve hatta kutuların üzerinde bile çevirmeden kaynaklı yanlış bilgiler yazdığını gördüğüm için neyin ne olduğunu size anlatmaya çalışayım. Vidalama ile başlayacak olursak gördüğünüz bu parçaya mandren, bu parçanın arkasındaki kısmı ise tork ayar bileziği denir. Vidalamalarda bu bileziğin olduğu yerde evrensel şekil olan bu simgeyi ya da bu iki simgeyi görürsünüz. Bu size bu makinayla metal, ahşap, plastik gibi yüzeyler delme ve vidalama yapabileceğinizi, ancak yutong ya da yumuşak bir sıva değilse betonda iş yapamayacağınızı gösterir. Darbeli matkaplarda ise tork ayar bileziğinde önceki iki simgeye ek olarak yine evrensel bir şekil olan çekiç şekli eklenir. Bu da bu makinenin metal, ahşap ve betonda iş yapabileceği anlamına gelir. Üçüncü makine olan darbeli vidalama ise önceki iki makinedeki gibi mandren veya bir tork ayar bileziğine sahip değildir. Ve dolayısıyla da yukarıdaki bahsettiğim simgeler bulunmaz. Onun yerine vidalama uçlarını hızlıca takıp çıkarmamızı sağlayan impact denilen altıgen uç girişi vardır. Bu sayede bu ve daha farklı şekilde ebatlardaki uçları kullanabilirsiniz. Darbeli matkap ve darbeli vidalama farklı makineler olsa da çok sık karıştırılırlar. Çalışma mantığını basitçe anlatmak gerekirse darbeli matkap beton delmesinde kullanılan ve darbeyi delme ekseninde çekiçle vurma etkisi verdiği için sembol olarak da çekiç kullanılan bir makinedir. Darbeli vidalama ise darbeyi dönüş yönünde verir. Bunu önceki gibi basitçe resmedecek olursak T kol bir tornavidamız olsun. Darbeli vidalama bahsi geçen darbeyi önceki görselin tersine ileri yönde değil dönüş yönünde yapmak için bu tornavidanın uzun koluna yapar. Bu sayede metal ve özellikle ahşap yüzeylerde darbeli matkaplardan çok daha güçlü ve bileği zorlamadan iş çıkarır. Beton yüzeylerde bu dönüş darbesi etkili olmadığı için delim yapamaz. Daha önce hazırladığım bir videoya bakacak olursak darbeli matkap vida başı yüzeye yapıştığında vidayı döndürme gücünü kullanıcıya iletir. Darbeli vidalama ise parmağımızı tetikten çekene kadar elimizi neredeyse hiç güç uygulamadan vidalama işlemi yapmaya devam eder.
Umarım videodaki bilgiler işinize yarar. Bu tip videoların çoğalması için kanala abone olur beni desteklerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.